Müjdat. Orhan. Orhan. Orhan ceza sahası içine giriyor. Gol pozisyonu ve gol. Samsunspor 1, Fenerbahçe 0, gol Orhan. Orhan'ın sevincine Samsunsporlu diğer futbolcular da katılıyorlar. Evet, seyrediyoruz. Samsunspor'un golü Orhan. Düşe kalka ceza sahasına giriyor. Pozisyonu zor. Lukovcan'ın yanından topu ağlara bırakıyor. İkinci yarı. Zafer. Topu kaybediyor Zafer. Orhan. Orhan yine gole gidiyor Orhan. Orhan'ın vuruşu direğe çarpıyor Fenerbahçe adına şansla. Sedat. Samsunspor savunmasında anlaşmazlık. Şenol. Şenol, Fatih ve tekrar Fatih. Rıfat. Rıfat'tan Jovanovski. Tanju. Şut pozisyonu Lukovcan. Samsunspor atakları devam ediyor. Tanju. Tanju Fenerbahçe savunmasında hata. Orhan için gol pozisyonu. Orhan, Tanju, karşılaşmanın hakemi Sadık Deda Tanju'nun topu elle oynadığını belirtiyor. Osman. Jovanovski. Emin. Rıfat. Emin. Emin. Emin'den Jovanovski. Jovanovski, Savaş, duvar pası güzel. Jovanovski ceza sahası içinde tekrar Savaş'a, gol pozisyonu ve out. Savaş'ın üzüldüğü anlar. Orhan. Orhan'dan Rıfat. Fenerbahçe savunması uzaklaştırıyor. Emin. Emin'den Jovanovski. Jovanovski orta. Orhan kafa ve gol. Samsunspor 2, Fenerbahçe 0, gol Orhan. Fenerbahçe 2-0 mağlup durumda, Samsunspor'da gol sevinci. Pozisyonu tekrar seyrediyoruz. Sahanın yıldızlarından Yugoslav futbolcu Jovanovski ortalıyor. Orhan vuruyor kafayı ve Samsunspor 2-0 önde.
Emin. Topu kaybediyor. Erdoğan. Şut pozisyonu ve out. Muzaffer. Uzun top. Topu alan Jovanovski. Gol pozisyonu ortaya çıkartıyor. Savaş. Vurursa gol olur ve gol. Samsunspor 3, Fenerbahçe 0, gol Savaş. Fenerbahçe savunması offside diye bir an için ileri çıkıyor. İleri fırlayan, atağa katılan futbolcu Jovanovski, Savaş'a al da at dercesinde verdiği güzel pas ve Savaş'ın topu ağlara gönderişini tekrar seyrediyoruz. Lukovcan, Jovanovski, Jovanovski, Savaş, Orhan Savaş. Samsunspor atağa devam ediyor. Orhan ve gol. Samsunspor 4, Fenerbahçe 0, Orhan. Geçtiğimiz yıl yapılan lig maçında da Samsunspor Fenerbahçe'yi Samsun'da 4-0 mağlup etmişti. Orhan takımının